Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 14 Eylül Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine radyo tadında bir video çekiyorum. Çok güzel bir maç programım var ve ben de sizler için 3 tane güzel maç derledim. Aynı zamanda bugün de milli takımımız Almanya karşısında finale çıkıyor. Basketboldan bahsediyorum. Milli takımımızı da ayrıca buradan başarılar dilerim. Bugün başlığı bu oldu olarak attım. Çünkü çok güzel futbolla alakalı tahminler hazırladım. İnşallah bugün 3'te 3 yaparız ve kazandırırız. Şimdi her birinizden ricam lütfen videoyu beğenin, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Başka da sözüm yok. Fransa Ligi ile açılışı yapalım. Paris Saint-Germain'le Lens karşılaşıyor. PSG evinde Lens'e karşı favori, kaliteli kadrosuyla ben bugün hata yapmayacağını düşünüyorum. Bir nevi kupon kapama maçı olarak da düşünebiliriz. O yüzden maç sonucu 1, oranda 1.22 değerlendirenlere hayırlı olsun. Premier Lig'deyiz. Manchester City ile Manchester United karşılaşıyor. Derbilerde tansiyon yüksek olur arkadaşlar. Bence kart sayısı 4'ün üzerinde çıkar bu maçta. Çok faal görürüz. Bence oran harika. O yüzden burada benim tahminim 3.5 kart üstü oranda 1.46 değerlendirenlere hayırlı olsun. Ve final yapalım. Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe ile Trabzonspor karşılaşıyor. Ben dev dergide temkinli bir başlangıç bekliyorum. O yüzden bence ilk yarı düşük skorlu geçer. Oranda bence çok çok iyi. O yüzden tahminim ilk yarı 1.5 gol altı oranda 1.45 değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Her zamanki gibi dinlediniz. 3 tane güzel tahmin var. Muhtemelen bugün kazanacağız. 3'te 3 yapacağız. Hatta şimdiden bereketini görün bile diyebilirim. Şans bizimle olsun kafi. Onun dışında gruplarıma katılabilirsiniz. Çok değerlidir. Çok da güzel oyunlarım olacak bugün. Muhtemelen gruplarımda da bugün 3'te 3 yapmayı hedefliyorum. Kasa ikili, kale gibi çok özel oyunlarım olacak. Tabii ki iddaa özel ve oyuncu bahisi gibi çok değerli tercihlerim de oluyor. Çok güzel vurgunlar da yapıyorum. Üst üste kazandığım çok değerli tercihler var. Tabii ki bunlardan faydalanmak isteyenler benim gruplarıma katılabilirler. Telegram'dan bana DM atın. Gruplarım ücretlidir. Ben linkleri yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Bilgi alırsınız direkt benden. Sizler de kaliteli, profesyonel bir grupta olup bu değerli tahminleri değerlendirirsiniz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.